Birleşmiş Milletler bizim uluslararası ilişkiler literatüründe ortaklaşa güvenlik dediğimiz bir kavram çerçevesinde oluşturulmuş bir yapıdır. 20. yüzyılda bunun iki örneği var, denendi ve deneniyor. Birinci örnek aslında Milletler Cemiyeti'ydi. Birinci Dünya Savaşı'ndan kurulmuş, sonra kurulmuş, ortaklarının ve dünyanın güvenliğini sağlamayı hedeflemişti. Onun bir takım zafiyetleri vardı. En başında da tüm dünyadaki ülkelerin üye olmamaları vardı. Artı üye ülkelerin de her zaman ellerini taşın altına sokmamaları gibi bir sorunu vardı. Buradan çıkan derslerle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni bir örgüt, yeni bir yapılanma oluşturuldu. Birleşmiş Milletler bu çerçevede bir güvenlik konseyi, bir de genel parlamenter asamblesini oluşturarak iki farklı yapı ortaya çıkarttı. Güvenlik Konseyi'nde 5 daimi üye ve daimi olmayan 10 üye ile birlikte bir yapı oluşturuldu. Daha da önemlisi bu 5 daimi üyenin veto hakkı ortaya çıkartıldı. Bu hakkı bu devletlere verildi çünkü bu devletlerin o günkü dünyada, yani 1945 dünyasında sistemin, ortaya çıkan sistemin sürdürülmesinde en çok çıkarı olan ve en çok sorumluluk üstlenmesi gereken devletler olduğu varsayıldı. Ve nitekim bugüne kadar gelen yapı içerisinde Birleşmiş Milletler bu çerçevede uluslararası alanda güvenliğe oluşturulmuş tehditlere birinci derecede ele alan, burada siyasi karar veren mekanizmaya dönüşmüş durumda. Birleşmiş Milletler şartında, yani Birleşmiş Milletler'in kurucu anlaşmasına baktığınızda birinci görevinin uluslararası barış ve güvenliğin korunması olduğunu görürüz. Ve nitekim bugünkü yapı içerisinde dünyada halen meşru olarak savaşın kullanılması ya da ateşli silahların kullanılmasının iki yolu vardır. Bir tanesi devlete yönelik bir saldırı olduğunda meşru müdafaa halidir. Çünkü ve bu da aynı zamanda yine Birleşmiş Milletler Şartı'nın 51. maddesinde ele alınmıştır. İkinci yöntem ise Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin uluslararası alanda ortaya çıkan bir tehdidi, bir saldırganlığı bir sorun olarak ilan edip üyelerinden bu sorunun, bu saldırganlığın giderilmesi yönünde talepte bulunmasıdır. Dolayısıyla bu şekilde uluslararası alanda güç kullanımı meşruiyet kazanmaktadır. Bugüne kadar gelinen yapı içerisinde baktığınızda Birleşmiş Milletler sistemi içerisinde örneğin Kore'de 1950'de ve 1991'de Irak'ın Kuveyt'i işgalinden sonra iki defa kullanılmış bir barışı zorlama yapısı vardır. Bundan daha fazla kullanılamadı maalesef. Birleşmiş Milletler ana görevini bu anlamda çok fazla yerine getirilemedi. Ama 1950'lerin ortasından itibaren başlamış olan ve yine Dünya barışına ve güvenliğine ciddi hizmetleri olmuş olan barış gücü kavramıyla birlikte barışın tesis edilmesi, korunması ve sürdürülmesi konusunda Birleşmiş Milletler'in çabaları olmuştur. Son olarak da aslında güvenliğin genişleyen kavramı çerçevesinde sadece askeri güvenlik meseleleriyle değil, Birleşmiş Milletler çevrenin bozulması, iklim değişikliği, sosyal konsey vasıtasıyla toplumsal sorunlar gibi çok farklı aslında güvenliğe dokunan çeşitli konuları da ele alan, bunlara çözüm üretmeye çalışan bir büyük, tüm dünyayı kapsayan organ, örgüt haline dönüşmüş durumda.